Ee, bir de e, demir elementiyle ilgili inşallah bir diğer Kuran mucizesi. Ee, burada şeytandan Allah'a sığınırım. Hadid suresi var. Ee, Allah şöyle buyuruyor. Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Hakikaten son e, bilimsel bulgular gösterdi ki demir dünyada oluşmuş bir metal değil. Demir, nova ve süpernova ismi verilen güneşten çok daha büyük yıldızlardan e, koparak dünyamıza geliyor ve bu şekilde dünyaya indirilmiş oluyor. Tam ayette belirtildiği gibi taşınıyor dünyaya.
Yani dünyaya çarpıyor bunlar, değil mi?
Evet.
Toprak altına giriyorlar.
Giriyorlar. Evet.
Üstü toprakla örtülüyor. Dolayısıyla kazıldığınca sonra bunlar çıkıyor.
Evet.
Demir madeni olarak.
Evet.
Evet.
Tam e, bildirildiği gibi. Bir diğer mucize de inşallah. E, burada e, demirden bahsedilen Hadid suresinin e, yirminci, yirmi beşinci ayetinde iki tane matematiksel şifre var. Birincisi El-Hadid Kur'an'ın elli yedinci suresi. El-Hadid kelimesinin Arapçadaki harfleri toplayarak sayısal değeri toplandığında elli yedi çıkıyor. Bu bir mucize. El-Hadid elli yedinci suresi, sayısal değeri de elli yedi. İkincisi ise sadece hadid kelimesinin sayısal değeri yirmi altı. Bakın altında e, metallerin, e, elementlerin e, atom numaralarını veren bir tablo görüyorsunuz kimyada. Demirin atom numarası yirmi altı. E, hadid kelimesinin ebcedi de yirmi altı. Hadid de demir anlamına geliyor. Demirin atom numarası çıkıyor.
Evet, sayısal değeri yirmi altı.
Evet.
Dolayısıyla atom numarası da aynı. Evet, buradaki benzerlikler iki ayrı e, net benzerlik bir mucizedir o.
Evet.
Maşallah.
Çok şaşırtıcı o.
Belki diğer elementlerde de böyle bir takım mucizeler olabilir.
Çok fazla var. Yani Kur'an'da yüzlerce, binlerce böyle mucize var.
Evet.
Eğer anlatsak yani yıllar sürer.
Evet.
Çok çok fazla.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah.